Parlak fikirler bir ürün yaratır. Dahiyane fikirlerse bir sektör. Fazla mı iddialı oldu? Ee, bu bir Z B S reklamı. Türkiye'nin en çok tercih edilen zemin boyası. Orası su götürmez. Kendisi de su geçirmez. Sağlamlıksa bilin ki endüstrinin demir atları ilk adımlarını Z B S üzerinde atıyor. Üretenler der ki çark durursa dünya durur. Z B S bunu bilir. İki saatte kurur. Sürçülisan ettikse affola. Maksadımız başarılarımızı büyütmek değil, aklınızda canlansın diye küçültmekti. Başka nasıl anlatabilirdik ki imzamızı? üç milyon metrekare zemini boyadığımızı.
Arma Yalıtım. Isı yalıtımında Isparta'nın arması, markası.
Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava parçalı çok bulutlu, aralıklı gök gürültülü sağanak yağışlı geçecek. Isparta merkezde hava sıcaklığı gündüz on sekiz, gece on bir derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz on altı, gece dokuz derece. Atabey gündüz on sekiz, gece on iki derece. Eğirdir gündüz on yedi, gece on iki derece. Gelendost gündüz on dokuz, gece on bir derece. Gönen gündüz on dokuz, gece dokuz derece. Keçiborlu gündüz on dokuz, gece on bir derece. Senirkent gündüz on dokuz, gece on derece. Sütçüler gündüz on sekiz, gece on dört derece. Şarkikaraağaç gündüz on dokuz, gece beş derece. Uluborlu gündüz on dokuz, gece on derece. Yalvaç gündüz yirmi, gece altı derece. Yenişarbademli gündüz on yedi, gece yedi derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.